Bir A matrisi veriliyor. A matrisinin tersini satır işlemleriyle bulmak istiyoruz. Satır işlemleriyle bir matrisin tersini bulmak istiyorsak yapmamız gereken şey şudur. A matrisimizi üç, eksi bir, iki, eksi bir, bir, eksi bir, eksi dört, bir, eksi üç şeklinde yazdıktan sonra yanına sağına birim matrisimizi ilave ediyoruz. Daha sonra satır işlemleriyle soldaki matrisimizi soldaki matrisimizi birim matrise çevirmeye çalışıyoruz. Bunu yaparken yaptığımız satır işlemlerinden sağdaki birim matriste etkilenerek A'nın tersine dönüşecek. Beraber görelim. Uygulamak istediğim satır işlemlerini matrisin altına yazayım. Öncelikle sol üst köşede bir olmasını istiyorum. Fakat şu an üç. Bunu nasıl değiştirebilirim? Birçok yol yapab- birçok yol kullanabilirim. Bunlardan bir tanesi ikinci satırla birinci satırın yerini değiştirmek olabilir. Daha sonra birinci satırı eksi bir ile çarpabiliriz. Bunu yapalım. Evet. R bir, R iki yer değiştirme işlemimizi uyguladığımız zaman matrislerimiz şu hale gelecek. Eksi bir, bir, eksi bir. Otomatikman ikinci satırı komple birinci satıra taşıdığımız için sıfır, bir, sıfır, üç, eksi bir, iki, bir, sıfır, sıfır. Üçüncü satır herhangi bir değişikliğe uğramadı. Eksi dört, bir, eksi üç, sıfır, sıfır, bir olarak kaldı. Şimdiki işlemimde sol üst köşe dediğimiz, yani bu A bir birin olduğu yerde bir olmasını istiyorum. Eksi bir değil. O yüzden orayı bir yapmak için ikinci satı, birinci satırı eksi bir ile çarpacağım. R bir yerine R bir çarpı eksi bir. Bunu kullanacağım. Bu durumda yaptığım işlem nasıl bir sonuç verecek? Aşağıya yazıyorum. bir, eksi bir, bir, sıfır, eksi bir, sıfır, üç, eksi bir, iki, bir, sıfır, sıfır, eksi dört, bir, eksi üç, sıfır, sıfır, bir olarak buraya gelmiş olduk. Şimdi birinci satırdaki pivot elemanım oluştu. Bu pivot elemanı kullanarak, evet bu pivot elemanı kullanarak altındaki üç ve eksi dördü sıfırlamak istiyorum ki birim matrise benzetmeye başlayabileyim. O yüzden yapacağım satır işlemleri şunlar olmalı. İkinci satır yerine ikinci satır eksi üç tane birinci satır, bu biri kullandığım için, ve üçüncü satır yerine de üçüncü satır artı dört tane birinci satır yazabilirim. Bu durumda yapacağım işlemler nasıl bir sonuç verecek? Birinci satır buradan etkilenmez. bir, eksi bir, bir, sıfır, eksi bir, sıfır. Birinci satırın üç katını ikinci satırdan çıkarttığım zaman üçten birin üç katı çıkıyor. sıfır, eksi bir, eksi, eksi üç. Burası iki yapacaktır. ikiden üç çıktı. Eksi bir yapacaktır. Burası bir, burası üç ve burası da sıfır olarak bulunacaktır. dört katını ekliyorum. Bakın. Birinci satırın dört katını son satıra, üçüncü satıra ekliyorum. Bu durum nasıl bir sonuç verecektir? dört katını ekledim sıfır, dört katını ekledim eksi üç, dört katını ekledim bir, dört katını ekledim sıfır, dört katını ekledim eksi dört ve dört katını ekledim bir olarak bulunacaktır. Şimdi birinci satırdaki pivotum oluştu. İkinci satırda pivot oluşturmak istiyorum. Fakat şu an burası iki, burası ise eksi üç. Amacım ikinin bulunduğu yerde bir olmasını sağlamak. Böylece birim matrise bir adım daha yaklaşmış olacağım. Peki ikinin bulunduğu yerde biri nasıl elde edebilirim? Aşağıdaki eksi üç görüldüğü gibi üçüncü satırı ikinci satıra ekleyeceğim. Peki bu işlemi yapalım. R iki yerine R iki artı R üç.
Evet, verilen işlemi yaptığımızda sistemimizin bir, eksi bir, bir, sıfır, eksi bir, sıfır, sıfır, evet, ikinci satıra üçüncü satıra ekliyoruz. Eksi bir, sıfır, bir, eksi bir, bir, sıfır, eksi üç, bir, sıfır, eksi dört, bir şekline dönüştüğünü göreceğiz. Daha sonra birinci satırdaki pivotumuz hazır. Fakat ikinci satırda hala eksi bir var. bir bulunması gereken yerde ikinci satırı eksi bir ile çarpacağız. Satır iki yerine satır iki çarpı eksi bir kullanıyoruz. Bu işlemi yaptığımızda bir, eksi bir, bir, sıfır, eksi bir, sıfır, sıfır, bir, sıfır, eksi bir, bir, eksi bir, sıfır, eksi üç, bir, sıfır, eksi dört, bir haline getiririz. Daha sonra şimdi bakalım pivotlarımızın durumuna. Birinci satırdaki pivot tamam. İkinci satırda da A iki ikinin bulunması gerek, bir bulunması gereken yere pivotu oturttuk. Şimdi yapmamız gereken şey eksi üçten kurtulmak. Bunun için üçüncü satıra, üçüncü satıra ikinci satırın üç katını ekliyoruz. Ki sıfır olsun diye. Peki bu durumda ne olacaktır sistem? bir, eksi bir, bir, sıfır, eksi bir, sıfır, sıfır, bir, sıfır, eksi bir, bir, eksi bir, sıfır, üç katını ilave ettim sıfır, bir, eksi üç, eksi bir, eksi ikiye dönüşecektir. Şu an itibariyle birinci, ikinci ve üçüncü satırımdaki pivotları oluşturdum. Tek problemim şu an buradaki eksi bir ve buradaki birden kurtulmam gerekiyor. Bunu yapabilmem için ne yapacağız? İşlemimize devam ediyoruz. Evet, şu an kurtulmak istediğimiz eksi bir ve bir var. O yüzden üçüncü satırdaki biri kullanarak, üçüncü satırı kullanarak biri yok edeceğim. Neredeki biri yok edeceğim? Bu biri kullanarak bu biri yok etmek istiyorum. O yüzden R bir yerine R bir eksi R üç işlemini uygulayabiliriz. Bu işlem bize nasıl bir şey sağlayacak görelim. bir, eksi bir, sıfır, üç, sıfır, iki, sıfır, bir, sıfır, eksi bir, bir, eksi bir, sıfır, sıfır, bir, eksi üç, eksi bir, eksi iki durumuna geldik. O zaman birim matrise ne kaldı? Şu an birim matrise tek bir problemimiz var. O da buradaki eksi bir. Bundan kurtulmak için birinci satıra ikinci satırı ekliyoruz. Ve böylece bir, sıfır, sıfır, evet, birinci satıra ekliyoruz ikinci satırı. iki, bir, bir, sıfır, bir, sıfır, eksi bir, bir, eksi bir, sıfır, sıfır, bir, eksi üç, eksi bir, eksi iki bulunuyor. Bakın burası artık birim matrise dönüştü. O halde burası da A'nın tersidir. A'nın tersini yazacak olursak A'nın tersi eşittir iki, bir, bir, eksi bir, bir, eksi bir, eksi üç, eksi bir, eksi ikiden oluşmaktadır.